Misunderstand.
Yanlış anlamak, ters anlamak.
Misunderstand.
I think she misunderstood what I meant.
I think she misunderstood what I meant.
Sanırım ne demek istediğimi yanlış anladı.
Misuse.
Kötüye kullanmak, suistimal etmek.
Misuse.
Her opponents claim that she misused her position.
Her opponents claim that she misused her position.
Rakipleri onun konumunu kötüye kullandığını iddia ediyor.
Mix.
Karıştırmak, katmak.
Mix.
Mix the eggs into the flour.
Mix the eggs into the flour.
Yumurtaları unun içine karıştırın.
Moan.
İnlemek.
Moan.
Let me die, he moaned.
Let me die, he moaned.
Bırakın öleyim, diye inledi.
Mob.
Topluca saldırmak, yoğun ilgi görmek.
Mob.
They were mobbed by fans when they arrived at the theater.
They were mobbed by fans when they arrived at the theater.
Tiyatroya geldiklerinde hayranları tarafından yoğun ilgi gördüler.
Mobilize.
Seferber etmek, hareketlendirmek.
Mobilize.
Troops have been mobilizing for the past three weeks.
Troops have been mobilizing for the past three weeks.
Son üç haftadır askeri birlikler seferber ediliyor.
We're teaching people to mobilize and show their support for their countries.
We're teaching people to mobilize and show their support for their countries.
İnsanlara harekete geçmeyi ve ülkelerine destek olmayı öğretiyoruz.
Mock.
Alay etmek.
Mock.
They were mocking him because he kept falling off his bike.
They were mocking him because he kept falling off his bike.
Bisikletinden düştüğü için onunla alay ediyorlardı.
Model.
Model yapmak, biçimlendirmek, kalıbını çıkarmak.
Model.
The new process has to be modeled and tested.
The new process has to be modeled and tested.
Yeni sürecin modellenmesi ve test edilmesi gerekiyor.
The whole car can be modeled on a computer before a single component is made.
The whole car can be modeled on a computer before a single component is made.
Tek bir parça bile üretilmeden önce arabanın tamamı bilgisayarda biçimlendirilebiliyor.
Moderate.
Hafifletmek, yatıştırmak, başkanlık etmek.
Moderate.
The weather prediction is for strong winds, moderating by evening.
The weather prediction is for strong winds, moderating by evening.
Hava durumu tahmini olarak kuvvetli rüzgar bekleniyor, akşam saatlerinde hafifleyecek.
They asked him to moderate the debate.
They asked him to moderate the debate.
Kendisinden tartışmaya başkanlık etmesini istediler.
Modernize.
Modernleştirmek, yenilemek.
Modernize.
We decided to modernize our kitchen.
We decided to modernize our kitchen.
Mutfağımızı modernize etmeye karar verdik.
Modify.
Değiştirmek, nitelemek.
Modify.
We modified some of the wording in the second version.
We modified some of the wording in the second version.
İkinci versiyonda bazı ifadeleri değiştirdik.
Moisten.
Nemlendirmek, ıslatmak.
Moisten.
Moisten the cloth before using it to clean glass.
Moisten the cloth before using it to clean glass.
Camı temizlemeden önce bezi ıslatın.
Mold.
Kalıba dökmek, biçimlendirmek.
This plastic is going to be molded into plates.
This plastic is going to be molded into plates.
Bu plastik, levhalar halinde kalıplanacak.
Molest.
Taciz etmek, sataşmak.
Molest.
The couple were molested while walking through the park.
The couple were molested while walking through the park.
Çift, parkta yürürken tacize uğradı.